Gerçekleşen kıyamet alametleri. İkinci Bölüm. Müslümanların birbirleriyle savaşmaları.
İki büyük İslam ordusu birbirleriyle harp etmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Müslümanlardan iki grup aralarında savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bunlar aralarında büyük bir savaş yaparlar fakat davaları birdir.
İran-Irak savaşı şiddetlendi. Lübnan'da mezhep çatışması. Yemen'de mezhep çatışmaları sürüyor. Sünni-Şii çatışmalar.
Müslümanların maruz kaldıkları şiddetli belalar.
Fitnelerin girmediği hiçbir ev ve dokunmadığı hiçbir Müslüman kalmaz. Bu hal soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkana kadar devam eder.
Arakan'da Müslümanlara soykırım yapılıyor. Müslümanlar diri diri yakılıyor. Doğu Türkistan'da Müslümanlar katlediliyor. Pataneli Müslümanlar kıyımdan geçiriliyor. Bangladeş'te Müslümanlara zulüm. Müslümanlara ölümden beter zulüm.
Yıldırımların çoğalması.
Kıyametin yaklaştığı sırada yıldırımlar o kadar çoğalacak ki insanlar birbirlerine şöyle diyecekler. Dün kime yıldırım isabet etti? Onlar da şöyle cevap verecekler. Dün falan ve filan kimselere yıldırım çarptı.
Yıldırım sağanağı. Yıldırım dört yüz evi yaktı. Yine yıldırım faciası. Beş yaralı.
Yakınlarının kişiyi kötülüğe teşvik etmesi.
Kişinin helakı ebeveyninin elinde, o yoksa karısının elinde, o da yoksa akrabasının elinde olacak. Şöyle, onu geçim sıkıntısı yüzünden ayıplayacaklar. Takat getiremediği işlere sürecekler. Nihayet o dayanamayarak karanlık ve tehlikeli işleri yapacak ve helak olup gidecek.
Kızına hırsızlık dersi verirken yakalandı. Kızına fuhuş yaptıran anne. Beş yaşındaki çocuğu da uyuşturucu alet ettiler. Kumar borcu için kızını sattı.
Hayvanlara insanlardan çok değer veren kişiler.
Kıyamet yaklaşınca kişi köpek yavrusu yetiştirecek. Bu iş kendi öz çocuğunu yetiştirmekten ona daha iyi gelecek.
Hayvanları sevmek, Allah'ın onlarda yarattığı güzelliklere karşı hayranlık ve şefkat duymak elbette güzel bir özelliktir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği olay, ahir zamanda insan sevgisinin tamamen unutulup yerini hayvan sevgisinin almasıdır.
Köpeğe milyon dolarlık miras. Köpeklere iki yüz elli bin dolarlık düğün. Köpeğin doğum günü için servet harcadı. Köpekleri insandan çok seviyorum.
İnsanlar arasında sevgi ve saygının azalması.
Büyükler küçüklere merhamet etmediklerinde, küçükler de büyüklerine saygı göstermediklerinde, çocuk öfkeli olduğunda kıyamet yaklaşmış olacaktır.
on yaşında suç makinesi oldu. Ders çalış diyen annemi öldürdü. yüz suçtan on ikisini çocuklar işliyor.
Zamanın kısalması.
Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Zaman kısalacak ve vasıtalarla mesafeler kısalacak.
Bilimsel araştırmalar Schumann rezonansında bin dokuz yüz seksende yani tam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihinden itibaren değişim olduğunu ve zamanın hızlandığını tespit etmiştir. Ayrıca büyük depremlerde dünyanın dönüş hızına etki ederek zamanın kısalmasına sebep olmuştur. Asya depremi günleri kısalttı. Deprem vurdu, gün kısaldı. Şili depremi günleri kısalttı. Ayrıca hadiste ulaşım araçlarının gelişmesiyle mesafelerin kısalmasına dikkat çekilmiştir. Dünyanın en hızlı tren hattı açıldı. Dünyanın en hızlı yolcu uçağı. Sesten yirmi kat hızlı uçak yola çıkıyor. Uçak rotaları kısalıyor. İstanbul-New York arası iki saate inecek.